camiye hükmeden Allah'tır da caddeye hükmeden kimdir siz düşünün. Allah'ın hükmetmesi lazım caddeye de. Çünkü cami de Allah'ın, cemiyet cadde de Allah'ın. Ve lillahi mülkü semavati ayetini okumayanınız yok. Ama manası bilinmiyor. Yeryüzünün mülkiyeti kimindir? Allah'ındır. Cadde de mülkiyetidir Allah'ın. Camide, caddede, çarşıda, pazarda. Ama caddede Allah hükmediyor, çarşıda şeytan hükmediyor. Laikliğin icabı bu, Allah caddeye karışmasın, kendi evine karışsın, Allah, cami Allah'ın evidir, Allah kendi evine karışsın, belediyeye, siyasete, caddeye, çarşıya Allah karışmasın. Bunun adına ne diyorlar? Laiklik diyorlar, namussuzluk demektir laiklik. Çünkü bakın, ne kadar deyyus varsa, laikliği benimseniş, benzememiştir. Ne kadar tezelek varsa laiktir, ne kadar hırsız varsa laik, bakın görüyorsunuz, eğer Allah'ın hükmü hakim olsaydı, İskideki yetimin hakkı bu kadar yenilir, içilir miydi? Bu kadar yağma edilebilir miydi? Bilmezdi. <laughs> Üstelik de ettiler. Ya Allah'tan korkun. Bu dokuz buçuk milyar lirayı bu avrada cinler şeytanlar üretti lan. Bu kim verdi parayı? Şu kadar milyar partiye, şu kadar milyar Yahudi'ye, bensiyon pinto namı da namussuz bir Yahudi. Bensiyon pinto. Habib Arun, hep Yahudiler bunlar. Büyük Bütün bu paraları bunlara yedirenler üç ay sürmeden beraat ettiler. Şeytanlar bile inanmadı. Eşekler bile inanmadı mahkemenin beratına. Adalet yıkılmıştır Türkiye'de. Adalet satılmıştır. Resmen alınan, satılan eşya haline gelmiştir adalet. Hayır, adalet yıkılmamalıydı. Adalet yıkıldı mı, memleket ne hale gelirse söyleyin, memleket altı üstüne gelin. Çünkü adalet mülkün temelidir. Hz. Ali'nin sözdür bu. El-Hattü Vesâsü'l-Mülk diye geçiyor kitaplarda. Adalet mülkün temelidir.